Merhaba Emel.
Merhaba Zeki, nasılsın? Yüzün inmiş.
Evet, normale döndü.
Ya bak, botoksun etkisi çabuk geçiyor arı sokunca. Ben <laughs> kalıcı botoks yaptır. <laughs> En az 6 ay.
Daha kuvvetli bir zehir bulmam lazım.
İşte botoks en kuvvetlisi. Kasları en güzel o felç ediyor. <laughs> İyi, iyi, sevindim.
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, ben de çok iyiyim. Normal hayat. Çok sıcak. Yani tek şikayetim, Allah'a çok şükür olsun her gününe. Sıcaklar sadece. <laughs> Onun haricinde iyiyim çok şükür.
Evet, çok şükür. Bu yüzümün bir bölümü şişmiş diye böyle.
Hı hı.
E, fotoğrafta çekmiştim ama tam karşıdan mı hatırlamıyorum. Bir çalışma görmüştüm. Yüzümüz aslında simetrik değilmiş.
Doğru.
Biz normal simetrik gibi görüyoruz.
Doğru.
Aynı insanın fotoğrafını mesela sağ tarafını sola yapıştırmış, solu sağa yapıştırmış, ikisini yan yana koymuş.
Evet.
Sanki iki ayrı insan gibiydi.
Hı hı.
O kadar fark etmişti.
Evet.
Hayret ettiydim ben.
Evet, işte altın oran diye bir şey var ya, altın oranı tutturmak çok zor.
Hı hı.
Altın orandaki, yok yok, o başka bir oran.
90 60 90 değil mi? O ha ha tamam.
Yok, ben altın oran yüzdeki <laughs> yüzün simetrisinden işte onun bir hesaplaması falan var veya işte geometrik şekiller çiziyorlar, tam bilmiyorum.
Ha. <laughs>
O insanların yüzleri simetriye çok yakın.
Hı hı. Hı.
Gene tam simetrik bile değil. Ama öyle mesela bir kulağımız öbüründen daha büyüktür. Bir gözümüz aşağıda, hiç fark etmedin mi?
Ya fark etmemişim ya da yani bu kadar fark edeceğini düşünmemiştim. Çok çarpıcıydı.
Hı hı.
E, böyle tam ortadan kesmiş, işte görüntüyü döndürerek öbür tarafa yapıştırmış.
Evet. Evet. Hı hı.
Biri başka bakıyor, biri başka bakıyor. Böyle çok garipti. Ben de öyle olurdum herhalde.
Evet.
Biri böyle tombilik, şey elma yanaklı, ötekisi çökük <laughs> yanaklar.
Bunu en güzel Leonardo da Vinci Mona Lisa resminde lanse etmiştir ama hani belki o böyle yarım şöyle güleriz ya böyle onun gibi ama hakikaten böyle elini kapattığın zaman ikisi de çok tam ortasından farklı bir yüz oluyor.
Hmm, evet. Hmm. Öyle bir şey.
Tamamdır. Evet, bugün sen dedin ki konu düşünürken dedin ki çocuklarımıza ailemizle ilgili ya da atalarımızla ilgili ne kadar bahsediyoruz?
Evet.
Çok değişik geldi bana. Nereden geldi bu konu senin aklına?
Şöyle bir şey, Ali ile sohbet ederken bir konuda bana dedi ki, ya baban da seni şöyle yetiştirmiş. Biraz da eleştirel cümle kullandı. Yani baban da seni böyle yetiştirmiş. Konuyu çok hatırlamıyorum ama bir dakika dedim Ali, hani babam hiç söylediğin gibi bir kişi değildi ki beni öyle yetiştirsin.
Ha,
Ya ama dedim bu bana çok ilginç bir çağrışım yaptı. Ben demek ki sana hiç babamı anlatmamışım. Tabii babam hani çok önce vefat ettiği için Ali ile karşılaşmadı haliyle.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Evet.
Çok şaşırdım. Sanki ben ne biliyorsam geçmişimle ilgili sanki otomatikman çocuklarımıza da aktarılır genlerden sanki herhalde düşünmüşüm.
Doğru.
Ve bunun da bir eksiklik olduğunu düşündüm.
Doğru.
Şuradan da tekrar bu konuyu konuşalım diye düşünmüştüm. Bir arkadaşım bu Aliye İzzetbegoviç'in kitabını okuyor bir tane. Orada demiş ki o ya yazın hani geçmişinizle ilgili şeyleri yazın. Sadece sözel bile değil belki de çocuklarınıza aktarın, onlar da çocuklarınıza aktarsın.
Hı hı.
Tam nostalji yapmak değil belki ama ya bir kimiz, neyiz, kökümüz ne, geleneğimiz ne, nereden geldik?
Doğru. Doğru.
Böyle bir şey düşündüm.
Nasıl insanların torunlarıyız, nasıl insanların çocuklarıyız yani bilmemiz açısından bu çok şey olur, çok önemli bir şey.
Evet. Sen mesela Selin'e ne ölçüde anlattın? Annenin babanın yaşadığı çocukluğu ya da dedeni, babaanne, anneanne tanıyorsan, karşılaşmışsan onların hayatlarından ne ölçüde Selin'e bahsettin?
Evet, şimdi şöyle bir durum var. Bu hani hep böyle anneanne, babaanne ve dede konusu açıldığında benim hep şu anda da oldu burnumun direği sızlar. Çünkü ben ne babaannemi ne dedemi hiç görmedim. Çok erken vefat etmişler.
Gerçekten.
Evet. Anneannemi yatalak hatırlıyorum. Hayal meyal zaten felç geçirmiştik konuşamıyoruz. Biz hep bir de böyle şey ya yurt dışı yurt içi yurt dışı hep böyle gidip geldiğimiz için çok fazla şeyimiz de olmadı.
Evet.
Keza annemin babasını da anne babasını daha çok hatırlıyorum çünkü o bize para verirdi. <laughs> Bütün torunları toplayıp bir müsamere yapın falan derdi.
<laughs> Para göz.
Çok böyle acayip keyif alırdı hatta anlatmışımdır belki.
Hı hı.
Onu ve çok zengin olduğunu hatırlıyorum rahmetli dedemin.
Hı
Ama hani böyle bir sevilmek ya ben bugün babaanneme anneanneme gidiyorum yemek yiyeceğim falan. Benim hiç öyle bir hayatım olmadı.
hı.
Dolayısıyla çok bilmediğim için hani kızıma ne anlatabilirim? Ama şöyle bir şey var. Dedesi şu benim babam ve anneannesini hani çok şükür aklı yetene kadar özellikle annemi tanıdığı için pek fazla anlatmama gerek kalmadı ama sen şimdi şöyle söyleyince aslında onun bilmediği çok şey var.
Hı hı. Değil mi?
Anlatmam gerekir diye düşündüm şimdi.
Evet.
Evet, evet. Yani
Şimdi İnönü ya bizim memleket. Tabii İnönü Savaşları falan da orada yapılmış.
evet.
Dedemin Sol elinin yüzük parmağı ve orta parmağı dibinden yoktu. Yani üç parmağı vardı sol elinde. Hani ikisin hatta ben küçükken dedem başını nasıl kaşıyor dediklerinde ben onları kıvırırmışım şöyle üç parmağımla <laughs> başımı kaşırmışım.
E? Ya.
Ama nasıl olmuş? Şimdi bu çok çok ilginç bir hikaye.
Nasıl olmuş?
Dedem böyle çok şeye meraklı. Teknolojiye meraklı, yeni bir şeye meraklı falan. Yunan uçağı bir tane bomba atmış. Tabii eskinin böyle pırpır uçakları gibi böyle belki de eliyle atıyor hani bombayı.
Ha, evet. Evet.
Bomba atmış bir tane. Bomba da bir boş bir alana düşmüş, saplanmış kalmış, patlamamış. Tamam mı?
Hmm.
Normalde ne yaparsın? Kaçarsın, aman patlar matlar diye.
Tabii.
Dedem ne yapmış?
Tabii.
O bombayı oradan çıkarmış, almış, getirmiş eve.
Gitmiş almış. Aa, iyi patlamamış yani hani atıyorum daha kötü bir şey olmamış. E,
Acaba içinde ne var tabii. <laughs> Merak, tamam mı?
eyvah.
Şimdi bir de çaktırmadan tabii kimseye de bunları göstermemesi gerekiyor. Gece böyle çaktırmadan içini açmış. Böyle arka işte fünyesi münyesi nasıl bir şey yapıysa böyle.
E,
E, ama hani o kovanını sonradan İnönü galiba müzeye bağışlamıştı.
ha,
E, ne kadar diyeyim, bir soba borusu gibi düşün. İşte 50 santimlik bir soba borusu gibi bir şey kovanı.
hı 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 hı.
İçini açmış, işte fünyesini patlayan bölümünü çıkartmış. İçi barut dolu böyle. Bir tahta kaşıkla da o barutları böyle çıkartmış.
Hey,
Bir de onları işte av tüfeğinde kullanırım ya da şurada kullanırım falan diye ziyan etmeyecek bir de o malzemeyi.
Allah'ım yarabbim.
Düşün yani.
<laughs>
Gece böyle bir tane gaz lambası yanıyor evin içerisinde. Bombaların da uçları sivri olur ya şöyle mermilerin hani.
Evet. Evet.
Tahta kaşıkla almış almış almış. Dibinde az bir şey kalmış. Oraya da tahta yanaşmıyor kaşık.
E,
Ya demiş şuradan bir şişle bunun ucundaki barutları da çıkartayım.
hmm.
Tabii şiş dediğin metal, dışı da metal. Hani bazen elektrostatik at çat diye çarpar ya bazen kışın falan olur genellikle kapılarda şurada burada hani.
Evet. Evet. Evet.
Tabii daha oraya değirirken herhalde bir minik kıvılcım oldu. İçindeki o küçücük parça bir patlıyor.
Of. Of.
Dedemin bu iki parmağı kopmuş.
Of.
Tabii ortalık karanlık, lamba sönmüş, karanlık, lambayı yakmışlar falan, bir bakıyor dedemin iki parmağı yok. Daha komik burasını tabii keselim mi kesmeyelim bilmem ama odanın içerisinde bir tane kedi varmış. Kedi parmağın birini kapmış.
Aman tabii yani.
Çünkü güleceğim ama yani gül, gül.
Orada evet yani bir dolap varmış.
Hayvan içgüdüsel bir şey yapıyor yani. Hayvan sonuçta ya.
Haliyle yani. <laughs> Bir dolabın altına girmiş.
Nereden bilsin?
Onu almaya çalışıyorlarmış. O da mır mır vermiyor <laughs> falan.
Tövbe tövbe. Ay çok.
Sonra işte şarapnel geldi falan filan diye bunu da gizlemişler. İşte gidip hemen orada Sıhhiye'ye sardırmışlar falan falan.
Aha,
Şimdi bu hikaye anlatılmalı değil mi sence çocuklarımıza?
aha. Bence de anlatılmalı. Yani çok güzel bir anı, değişik bir anı. Hani şey sonucu kötü olabilir ama hani mesela belki senin bu kadar her şeye böyle teknolojik ıvıra zıvıra böyle şeylere meraklı olman belki genetik.
Evet.
Yani bilmiyorum hani bunu hani korkularımızın bile genetik olduğu şu anda ortaya çıkıyor.
Belki de.
Hani ta işte 3 kuşak, 5 kuşak geriye doğru şeyler, çalışmalar yapılıyor.
Evet.
Hatta güzel, değişik, enteresan bir kitap var. Seninle Başlamadı diye.
Hmm.
Evet, oradan mesela hani orada da şöyle bir olay var. Bir tane kadın bir psikoloğa gidiyor. Konumuzda tabii ki bağlantılı bu arada. Saçmalıyorum diye düşünmesin <laughs> kimse.
Ha, dedim ben öyle bakalım altından ne çıkacak diye bekliyorum.
E, ve ve kadının korkusu çok sıcak bir su veya likit bir şeyin içerisine böyle büyük bir kazan içerisine düşüp ölmek. Şimdi kadının fobisi bu.
Şey fobisi. Ha, korkusu.
Fobisi, korkusu yani. En büyük korkusu bu. Bunu yani hani buna ilgili film var falan neyse uzunca bir araştırma yapıyor oradaki psikolog muydu, psikiyatrist miydi? Ve ta Birinci Dünya şey İkinci Dünya Savaşı'nda hani bu Hitler'in yaptığı eziyetlerden
Hı hı.
yanlış olmasın çok uzun zaman önce okudum. Ya anneannesi ya babaannesi ikisinden biri öyle bir kazanın içerisine atılarak öldürülmüş. Ama bundan hiç haberi yok.
Hmm.
Ne anne anlatmış ne baba hiç haberi yok.
Hmm.
Hatta sonra şaşırıyorlar nasıl bu olabilir falan diye. Ya ta korkularımızın bile genetik olarak geçmişten geldiğine inanılıyor araştırmalara göre. Bilmiyorum artık ne kadar doğrudur. Bunun gibi daha birçok şey var.
Evet, bu hikayeyi duysa belki kendisi korkusunun nereden geldiğini bilecek ve daha kolay üstesinden gelebilecek belki de.
Hı hı. Hı hı. Yani çok şey mesela babamın hani hayat hikayesi çok değişik. Babamı ikna edebilsem bizimle bir bölüm çekse çok güzel olacak da şey çok şey yapıyor böyle utanıyor.
Ya çok güzel olur.
Ne diyeceğim? Bir de tabii biz çok hani geyik falan yapıyoruz. Aralarda böyle espri falan patlatıyoruz ya.
Evet.
Hiç ona göre o çok ağır abi çünkü.
Ama babam böyle ben hatırlıyorum yani daha daha gençken işte lisede veya üniversitedeyken böyle hani uzun arabayla seyahatlere çok çıkardık. Ve o zaman babam anlatırdı dedemle olan anılarını, dedemin nasıl bir insan olduğunu. İşte dedemin İkinci Dünya Savaşı sırasında 300 kişilik bir ordusu olduğunu Amasya civarında.
Hmm.
İşte Rumları tabii işte Rumları hani haber gelirmiş dedeme.
Gerçekten. Hmm.
İşte köyleri yakıyorlar diye hemen hop adamlarını toplarmış. Gidip saldırırlarmış falan. Yani çok güzel şeyler yaparmış tabii ülkemizin yani vatanı adına. İşte hapislerde yatmış. Aynı bu filmlerdeki gibi hani lağım çukurun içinden yüzerek hapishaneden kaçmış çünkü haksız yere yatırılmış. Sonra bir değirmeni varmış. Böyle orada sadece buğdayı öğütüp bütün köye dağıtırmış. Yani hani öyle değişik bir adam. Yani keşke bunları babam anlatsa. Burada anlatsa, bizimle paylaşsa. Ben bunları duyunca o kadar gurur duydum ki dedemle alakalı.
Ya
Hani ne bileyim belki de böyle paylaş. Ben çok seviyorum ya paylaşmayı lüzumsuz bir şekilde. Bazen <laughs> lüzumsuz bir şekilde değmeyecek insanlara. Belki de oradan geliyor. Yani belki de dedemden geliyor. Bilmiyorum ki. E, ama çok güzel.
olabilir.
Mesela annemi hatırlıyorum. Anneannemin işte laflarını söylerdi falan. Ve hepsi çıkıyor biliyor musun? Hepsi doğruymuş. Ta anneannemin söylediği laflar.
Ya.
Yani çok şimdi aklıma örnek gelmiyor ama aa annem bana böyle söylerdi, anneannem de ona söylermiş dediğim şu anda aklıma gelmedi ama yani güzel bir şey atalarımızı bilmek.
Evet.
Kimlerden ve nereden insanın kökünü bilmek çok önemli.
Evet.
Hani bu evlatlık verilen çocuklar bilmek istiyorlar ya.
Evet.
Yani ben onları şey yapamıyorum.
Hmm.
Hani hiç kızmıyorum. E, bilmek istiyor.
Doğru.
Bir yere ait olduğunu bilmek, nasıl bir yerden geldiğini bilmek.
Elbette. Mesela annem doğduğunda bir tane işte kasabada ebe varmış. Hani evde doğum yaptırılır ya eskiden.
Evet.
Kadın nedense doğan o yaştaki artık kaç yıllık bir hizmet süresi vardıysa kız çocuklarının isimlerini o kadın vermiş ve hep de nedense seviyor belki de Nur'la başlayan, annemin adı Nursen'dir mesela. O yaş grubun Nuran, Nursen, Nurten, Nurfen, Nurşen, Nurcan falan ne varsa da
Hı hı. Aa,
annemin arkadaşlarının hepsinin isimleri böyle. Anne bu ne dedim? Ya bir ebe varmış dedi. İşte bunu koyun demiş. Onlar da onu koymuşlar. <laughs> Hepsinin ismi <laughs> mesela ne kadar komik bir hikaye.
aa.
Evet yani gerçekten komik bir hikaye. Allah Allah. Nur'a takmış kadın.
<laughs> Kadın takmış.
<laughs> Kadın takmış Nur'a. Yani hem güzel vakit geçirirsin.
İlginç.
Hani bir şeyleri paylaşmak çünkü hani hep diyoruz ya bir arada olalım çocuklarımızla kaliteli vakit geçirelim.
Evet.
Yani hem bir şeyleri paylaşıyorsun. Hem nereden geldiğini çok iyi biliyorsun. Belki yeri gelecek duygulanacaksın. Belki yeri gelecek kaygılarını, korkularını eğer doğruysa dediğim gibi araştırmalar. Vay be belki de oradan geliyor diyeceksin. Veya olumlu şeyler. Da sadece kaygı ve korku değil. Olumlu şeyler. Ben bayılıyorum. Ben böyle babamın işte arabaya da seyahat ederken çok anlatırdı.
Hmm.
Böyle bitmesin diye şey yaptığımı, evet dua ettiğimi yani hatırlıyorum hani duası adı işte ya bitmesin baba bir tane daha baba hadi bir tane daha.
Gerçekten.
Meğersem benim babam çok iyi bir hikaye anlatıcısıymış. Bunların hiçbirisi gerçek değilmiş. <laughs>
Uyduruyormuş meğer.
O da olabilir. O da olabilir. Ama babam şunu yapıyor biliyorum. Ben babamla ilgili bir kitap hep böyle hayalim yazmak istiyorum.
Hmm.
Ve babama hep dedim ki işte hani boş kaldığımız vakitlerde bana anılarını falan anlat. Bana şöyle bir şey söyledi. Ben dedi bütün dedi her şeyi dedi ses kaydına çektim bir yerlerde dedi.
Aa,
Evet. Ben öldüğümde bulursunuz dedi. Ay bir üzüldüm, bir üzüldüm.
bak şimdi.
E baba dedim şimdi söyle yerini ufak ufak başlayalım.
Bak şimdi. Evet.
Hayır dedi. O da öyle bir şey bırakmak istiyor herhalde bir iz.
Hmm.
Anlamadım yani anlam veremedim ama çok üzüldüm bu söylediğine. Dedim baba dedim ya kaç yıl bekleyeceğiz.
Hmm.
Yok <laughs> şaka bir yana tabii.
<laughs>
Ama şey öyle bir kayıt varmış bir yerlerde. Kaydı varmış.
Çok ilginç.
Bakalım. Evet çok güzel anıları var çünkü. Çok hem üzücü hem mutlu. Gurur duyuyorum ben hani babamın babasıyla. Hani annemin babasını çok bilmiyorum dediğim gibi. Onunla ilgili evet annem hiçbir şey annem babasına kızgındı büyük ihtimalle. Bazı yaramazlıkları olmuş dedeciğimin de.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yani o Taşova civarında herkes biliyor. O yüzden dedemle ilgili çok fazla bir şey hani bilmiyorum. Sadece para verdiğini hatırlıyorum bolca ve bizim ona işte çıkıp soytarılık yaptığımızı <laughs> hatırlıyorum ama akıllı bir adammış yani çok hani yatırımları varmış bilmem ne falan falan.
Tiyatro merakının kökeni de oradaki şeyler olabilir belki de.
Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi konuşurken aklıma geldi. Yani çok büyük ihtimalle daha önce de bunu söylemiştim. Büyük ihtimalle oraya dayanıyor. Çünkü o kadar mutlu oluyorduk ki dedem bize para verdiğinde. Adam farkında olmadan rahmetli bize bir şeyler aşılamış demek ki. Değişik ya, değişik ya. Yani bilmek evet şimdi anlatacağım ben de Selin'e.
Bir de anı biriktirmiş oluyorsun ve ortak bir şey yapmış oluyorsun. Hani eskiden televizyon ilk çıkmaya başladığında, yaygınlaşmaya başlayınca işte TRT var.
Evet.
Hepimiz açılıştan kapanışa kadar seyrediyoruz onu. Bir kere mesela tabii tabii İstiklal Marşı çıkana kadar derdik böyle.
Karıncaları görene kadar izliyorduk değil mi? Evet.
İstiklal Marşı'nı da seyrederdik. Sonra kapanır. Bir de televizyonunuzu kapatmayı unutmayınız yazardı. Sonra kapatırdık.
Yazardı değil mi?
Hep o yazıyı bile görürdük.
Bir keresinde elektrik kesilmişti böyle bir iki saat gece. İşte mum, lüks lambası ne varsa yakıldı aydınlatma için. Bir sohbet ettik orada ailecek.
Ya ya.
Vay be dedik. İşte şimdi sosyal medyada herkes de cep telefonunda hani öğleden önce bir yere uğramıştım. E, işte insanlar pastane gibi. Kim varsa iki kişi, üç kişi, dört kişi fark etmiyor. Aynı masada oturmuşlar ve cep telefonlarına bakıyorlar. Oradaki sohbet mesela aynı senin babanla veya ailecek yaptığınız yolculuktaki keyif alman gibi. O elektrik kesintisi sırasındaki sohbetimiz çok güzeldi mesela. Ya keşke daha fazla yapsak demiştik.
Değil mi? Ne? Evet ama işte o kadar çok uyaran var ki etrafımızda. Gerçekten yani dediğiniz gibi gençlerimiz telefonlarında, iPad'lerinde. Bizler televizyon karşısındayız eğer hani daha üretken bir şey yapmıyorsak, işimiz yoksa. Kopuyoruz yani evde. Ben bazen şimdi Selin de çalışmaya başladı biliyorsun, bu yaz döneminde değerlendireyim dedi, biraz para kazanmak istedi ve şey ha.
Ne güzel, ne güzel.
Çok yoruluyor, çok iyi oluyor. Oh canıma değsin. E, <laughs> yani onu zaten hani vardiyalı sisteme göre çalışıyor.
Çok iyi.
Bazen eve çok geç geliyor. Ben yatmış oluyorum. Sabah ben kalktığımda o uyuyor oluyor falan. Zaten şimdi işe başladı görüşümüz. Onun öncesinde de keza öyleydi. Yani o gidiyor odasında oturuyor. Ben geliyorum salonda oturuyorum veya mutfakta işlemiyorum. Zaten çok görüşmüyorduk. Bu aralar biraz öyle yani son bir yıldır biz ondan önce daha çok hani vakit geçiriyorduk ama işte büyüdükçe herhalde hani ama bu konuda da ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum Zeki açıkçası. Ben mi gidip yanına oturmalıyım? Hani gidiyorum kovalıyor beni ya.
Belki <laughs> Belki bir fırsat oluşturmak.
<laughs>
Sen derken mesela yolculuk dedin ya, benzer şey yürüyüş yaparken çok güzel oluyor.
Evet.
İşte yani herkes kulaklığını taksın, <laughs> bir şeyler dinlesin gibi değil ama iki kişi yürüyorsa böyle bir parkta, bir parkurda falan bir yarım saat 45 dakika o yürüyüş sırasında çok sıkı sohbetler oluyor.
Evet, bulursam yürüyeceğim. Evet, evet, evet.
Bu bunlardan birisi olabilir. Ya da hadi gel beraber yemek yapalım dediniz. O bir şey yapıyor, sen bir şey yapıyorsun. Bu arada sohbetler
Doğru.
güzel olabiliyor.
Doğru söylüyorsun. Onun için biraz evet vakit yaratmak ve yakalamak lazım bir <laughs> şey Selin Hanım'ı.
Evet, özellikle dur şunu şöyle birlikte yapalım, bir sohbet konusu olsun gibisinden.
Evet, evet, evet,
Eskilerden bir laflar açmak. E, bazıları komik, eğlendirici, bazıları düşündürücü.
evet.
E, hani tatmadığımız şeyin özlemini çekmeyiz ya ya da bilmeyiz ya.
Doğru.
Bunun gibi bir şey.
Doğru.
Şimdi sohbetleri tattıkça belki de gelecek diyecek ki ya anne biraz daha anlatsana.
Evet,
Nasılmış, dedem nasılmış, işte babam nasılmış falan filan hepsini belki de soracak.
evet.
Evet, evet. Çok güzel bir konu. Yani şimdi beni düşündürdün, böyle anılar geldi aklıma. Babamın anlattıklarından daha çok hikayesi var böyle.
Hmm.
Ama hep dedemle ilgili. O da pek babaannemi o da bilmiyor yazık. Babam 2,5-3 yaşındaymış, vefat etmiş babaannem.
Hmm. Oo.
Sadece diyor bembeyaz çok güzel bir yüzü vardı, onu hatırlıyorum diyor. O kadar.
Hmm.
Başka bir şey söyleyemiyor onunla ilgili. Öyle. Evet ama paylaşalım.
Böyle paylaşalım.
Evet, hem anı biriktirelim hem vakit geçirmemizi sağlar bu çocuklarımızla. Belki onların da hoşuna gider dediğin gibi.
Evet.
Yaparken de kaliteli zaman geçirmiş işte bir aktivite bak şey çok hoşuma gitti, hadi yemek yapalım. Mesela o kek yapmayı falan o hamur işlerinde çok iyi Selo.
Evet. Beraber hani hafif de uzatarak belki de
Ben de yemekte evet hadi sen şunu yap. Değil mi? Evet, hafif böyle <laughs> karamelleştirerek konuşmalarımızı hani ağdalaştırarak.
<laughs>
<laughs> Çok güzel olur. Evet çok
kulak memesi kıvamına getirerek
ha, <laughs> çok da fazla gevşemeden. <laughs>
gevşemeler.
Evet. Çok güzelmiş. Evet paylaşalım. Belki altından çok güzel şeyler çıkar.
Çok güzel şeyler çıkar. Düşündükçe de hatırlıyoruz. Yine Ali oradan işte çağrışım yapmıştı. Bana bir kitap göndermiş hediye kargo. Bir kitap okuyorum. Okurken de hep sen aklıma geliyorsun falan dedi.
İyi ya canım ya.
Evet, Richard Feynman'ın bir kitabı. Eminim şaka yapıyorsunuz. By Feynman diye bir kitap. Şu an hatta masamın üzerinde ben de okumaya başladım. Böyle küçükken küçük küçük yani mucitlik yaparmış.
Hı hı.
Sonra zaten Nobel ödüllü bir bilim adamı.
Hı hı.
Ali anlatınca dedi ki hani sen de hep böyle şeyler anlatırdın ya da yapardın zaten diye. Hani yazayım işte özellikle Aliye İzzetbegoviç'in de yazın deyince ben de küçük bir Word dosyası açtım.
Evet. Evet.
Oraya ta küçüklükten itibaren böyle yaptığım kendimce mucitlikleri yapmaya, yazmaya başladım başlıklarını.
Hı hı.
Sonra altlarını dolduracağım. Belki de oradan güzel bir şey çıkacak ortaya, bilmiyorum.
Aa, çok güzel olur. Gerçekten çok güzel olur. Ben çok okumak isterim. Çok merak ederim.
Hı,
Zaten biz de hep diyoruz ya yazın yazın hatta günlük tutun diyoruz.
evet.
İşte ben zaman zaman aklıma gelen şeyleri yazıyorum. Benim de böyle kendi çapımda bir günlüğüm var.
Hı hı.
Birçok şeyle dolduruyorum. Yeri geliyor bazen bir paragraf içimden ne geliyorsa onu yazıyorum.
Hiç fark etmez. Evet.
Evet, o gün ne yaşadığımı, üzüldüğümü, sevindiğimi böyle aklıma geldikçe yazıyorum. Ama yazmakta fayda var. Çünkü niye?
Evet.
Söz uçuyor, yazı kalıyor.
Evet.
Evet.
Bir de başlamak lazım.
Öyle.
Bir de başlamak lazım. Hani denir ya <laughs> dünya seyahati ilk adımla başlar.
Doğru.
Bir ilk adımı atalım.
Doğru.
Durum bu Emel.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir konuymuş. Kapatıyoruz o zaman bölümü.
Sana da güzel çağrışımlar yapsın.
Evet, evet, evet.
Seninle kaliteli zamanlar geçirin.
Şimdi hemen plan yapacağım hafta sonu için. Neler yapabiliriz?
Evet. Evet, evet.
Nasıl bir şey? Belki bu akşam için bir şeyler yapabiliriz.
Belki.
Peki.
Hadi bakalım, merak ettim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz için. Sizleri seviyoruz. İyi ki sizler bizi dinliyorsunuz. Bizleri Instagram'da takip edin, bizleri paylaşın, bizlere mesaj atın. Instagram hesabımız Instagram @organikbeyinlerpodcast.
E-posta atmak isterseniz organikbeyinlerpodcast@gmail.com, kendi web adresimiz de organikbeyinler.net. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.